Taşların bir tanesinin ağırlığı yirmi beş ton. Sanırım uzaylıların kaçırdığını iddia etmiş herhalde. Ya burası hakkında o kadar çok söylenti var ki. Çünkü bir de bize böyle öğretmediler. Avcılık yapıyorlar. Karınlarını doyurmaya çalışıyorlar. Shuttle servisi yapmışlar. Ne kadarmış onun? Ha, altmış mı? altmış poundmuş. Çek çek bırak elini. <laughs> Dokunma. Ne kadar bu? Ha, burada yazıyormuş. Ben yaklaşmaya başladık. Buradan görünmeye başlıyor Stonehenge. Arabayı otoparka bıraktık. Göründüğü üzere. Ay şu araba harikaymış. Arabanın güzelliğine bakın. Biletimizi göstereceğiz. Online aldım. Online bilet alınca yüzde on beş indirimliydi zaten. Bayağı da yoğun, kalabalık bir yer görünüyor. Buradan da bir kilometre yürüyeceğiz. Şimdi bir de böyle sergisi varmış. Şöyle bir bileklik gibi bir şey verdiler kolumuza takmak için. Sergisine geldik bir de bakalım dedik sergisine. Biraz önce yürüyerek gideceğiz, bir kilometre var demiştim ya. Shuttle servisi yapmışlar, onunla gidiliyor. Böyle otobüslere binerek götürüyorlarmış. Otobüsler geliyor böyle. Stonehenge'ini oraya götürüyor. Otobüs bizi burada bıraktı. Buradan da sanırım bir iki yüz metre var mı? iki yüz metreye yakın. Hemen şurada zaten görülüyor. Çok heyecanlıyım burayı göreceğim için. Bayağı kalabalık. Özellikle uzak doğulu turistler çok fazla. Bayağı yoğun bir yer. Bugün cumartesi olmasından dolayı da olabilir. Yaklaştıkça heyecanım daha da artıyor. Çünkü İngiltere'de bayağıdır yaşamamıza rağmen bir türlü fırsat bulamadım ve gelemedim buraya. Hani araya birçok şey girdi. Bir de böyle arabayla gelinmesi daha rahat. Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer ilk defa bu kanala denk geliyorsanız ben Nihan. Bu videomda neredeyim? Hep gelmek istediğim yer olan, hep merak ettiğim yer olan, tabii Göbeklitepe'den sonra Stonehenge'deyim.
Burası İngiltere'nin en meşhur tarihi yapısı. Hani e, UNESCO listesinde zaten beş bin yıl önce kim tarafından niye yapıldığı bilinmeyen bir yapı. E, yani milattan önce, tarih öncesi bir dönemde yapılmış bir yapı. E, benim de böyle şeylere aşırı ilgim var. Uzun zamandır İngiltere'de yaşamamıza rağmen anca fırsat bulabildim. Bir türlü fırsat bulamıyordum. Zaten buraya en güzeli hani arabayla gelmek daha rahat. Otobüslerle de gelinebiliyor ama arabayla gelmek daha iyi. Bu taşların uzunluğu dört metreye yakın, eni ise iki metreye yakın. Zaten ağırlığı yirmi beş ton. Yani bu taşların bir tanesinin ağırlığı yirmi beş ton. Burası Güney İngiltere'de Salisbury bölgesinde, Salisbury şehrine yakın Wiltshire bölgesi olarak geçiyor. Hadi size biraz daha böyle yakınlaştırayım. Taşları biraz daha yakından bakın. Burası birkaç sefer yıkılmış. Yani taşların yıkıldığı birkaç sefer buranın restore edildiği söyleniyor. Yani taşlar o kadar ağır ki, o kadar büyük ki hani nasıl ve kimler tarafından neden getirildi? En büyük soru bunlar zaten. <laughs> En çok sorulan sorular bunlar zaten. Hani böyle insanlar zaten şöyle göstereyim. Etrafından çember halinde dönerek şöyle, şöyle yürünerek geldiğimiz yere gideceğiz. Şöyle bir alan içerisinde. Ya burası hakkında o kadar çok söylenti var ki, yani o kadar çok şeylere sahip olmuş ki burası, e, olaylara bir türlü açıklanamayan ama hep söylenti, bir kesinlik ya da bir kanıt yok. Böyle hatta bir, sürekli burada bir e, İngilizlerin ya da artık kimse onlar burada ritüellerin yapıldığı söyleniyor. Zaten e, birçok kazı çalışmasında da kemiklerin ve kafa taslarının bulunduğu da görülüyor. Gerçekten çok ilginç. Yani şu taşın bir tanesi yirmi beş ton. Şöyle kapı gibi bir görüntü almış. Hatta at nalı görüntüsü almış. Şu gördüğünüz üstünde taş olan, yani böyle at nalı gibi. Onun bir tanesi yetmişli yıllarda düşüyor. Onu böyle vinçle getirip takıyorlar. Vinçle getirip taşın üstüne koyuyorlar. O görevlilerden biri taştan küçük bir parça alıyor. Ve o parçayı yıllar yıllar sonra seksen doksan yaşında diyor ki aa bende bir parça kalmış, unutmuşum diye parçayı yetkililere geri teslim ediyor. Böyle de bir olay var. Bu taşlar için genelde denen tek bir tarz var. O da dini ritüeller için yapıldığı. Bir de bu taşların şifa olduğu, yani şifa kaynağı olduğu böyle söylentisi var. Ama kanıtlanmış şeyler değil bunlar. Gerçek olduğu bilinmiyor tabii ki. Sadece uzmanlar tarafından öyle olduğu düşünülüyor. Göbeklitepe için de öyle diyorlar. Hani orası bir şifa yeri. İşte orası bir tapınak. E burada bir tapınak diyorlar. Dini ritüeller yapılıyor burada diyorlar. Hatta yetmişli yıllarda bu hippiler zamanı burada gelip e, kamp yapıyorlarmış. Burada yani şu taşların olduğu yerde ateş yakıyorlarmış, kamp yapıyorlarmış.
Böyle bir ritüel yapıyorlarmış burada. Bu hippiler arasında, bu grup arasında bir olay yaşanıyor. Hippilerden biri gece yarısı uyurken burada birden bir ışık görüyor. Artık neyin kafasında bilmiyorum, doğru mu gerçek mi? Gecenin ortasında çok büyük bir ışığın saçtığını, o bu ışık onu kaçırmış. Sonra geri getirmiş, hatta polise falan şikayet etmiş. Tutanaklar tutulmuş. Sanırım uzaylıların kaçırdığını iddia etmiş herhalde. Böyle bir olay da yaşanmış. Hatta bir kişinin daha kaybolduğunu ama geri gelmemiş. Kaçırılıp geri getirilen kişi günlükte bunu yazmış. Günlüğünde de bir şeyler yazmış. Bir gece öncesi buranın çok tuhaf olduğunu, işte böyle çok tuhaf bir havası, havaya dönüştüğünü, çok garip olaylar yaşadığını ve çok garip hisler içinde olduğunu gibi gibi günlüğünde böyle şeyler yazmış. Bunu bir yerlerde okumuştum. Bulursam buraya bir yere koyarım zaten. Böyle bir kaçırılma olayları varmış burada denilene göre. Ne kadar doğru bilmiyorum. Dediğim gibi belki kafaları güzeldi, belki e, şizofrenik, belki başka şey yani, ya da bilmiyorum işte. Ya da belki burayı turist, iyice turistik hale getirmek için uydurulan şeyler de olabilir. Ama hep böyle bir söylenti, buralarda bir garip olayların yaşandığı, döndüğü söyleniyor yani. Böyle bir hikaye anlatmak istedim, sizlerle paylaşmak istedim. Böyle Stonehenge bayağı bir ilginç bir yer yani. Çok garip yerlerden. Severim böyle yerleri. Stonehenge'in bir tarafında da böyle insanlar oturuyor böyle. Bazıları yoga yapıyor, bazıları dua ediyor. Buranın ayrıca dedim ya daha önce şifalı bir yer olduğunu düşünüyorlar. Ama gerçekten o kadar böyle bir huzurlu ki. Zaten etraftan da görüyorsunuz böyle güzel bir yeşil var. Bugün de şansımızda hava güzel, yağmurlu değil. Artık bunlar son güzel günler diyebilirim İngiltere için. Eylül'ün sonu. Arkada da koyunlar meyliyor. <laughs> Koyunların meylemesiyle. Bunlar da şanslı koyunlarmış. Tam da Stonehenge'in etrafında otlamaları. Şanslı koyunların yanına geldim. Size nerede otladığını göstereyim şunların. Baksanıza şu koyunların otladığı yere. Şimdi bak dönüyorum.
Tam da Stonehenge'in dibinde otluyor bunlar. Amma şanslılar ya. Bak nasıl meyliyorlar. Şanslılar sizi. Her gün Stonehenge'in karşısında otlamak ha. Böyle yerleri görünce hep kafamızda bu sorular dönüp duruyor değil mi? Kim yaptı, nasıl getirdi bunları, nasıl geldi bunlar? O zaman bu insanların yiyecek ekmekleri <laughs> yoktu. Ee, avcı, toplayıcı, av, av, avcı, toplayıcı değil mi? Hani böyle biz bunları böyle bir tarafında yaprak, orada burada ellerinde şeyle, mızrakla orada burada yeme ihtiyaçlarını karşılıyor. Barınma, kendilerine böyle samandan, işte böyle neyse ottan şöyle bir çadır yapıp sadece karnımı nasıl doyuracağım değil mi? O yüzden yani çok ilginç geliyor. Hani böyle şeyler yapmaya niye ihtiyaç duymuşlar? Hani bunlar karınlarını doyurmaya çalış, doyurmaya çalışmıyorlar mı? Çünkü bir de bize böyle öğretmediler tarih kitaplarında. Sadece barınma ihtiyaçlarını gideriyorlar. Bir de avcılık yapıyorlar. Karınlarını doyur-, doyurmaya çalışıyorlar. İşte çok büyük soru işaretleri bunlar ya. Belki biliyorlar, çözdüler, söylemiyorlar. Çünkü her şeyi değiştirmeleri gerekiyor. Yeni bir tarih, yeni bir, e, dinleri değiştirmeleri gerekiyor ya da işte din büyük bir soru işareti altında mı kalıyor artık? Yani tamamen bunlar muamma yani. Bir de bu Stonehenge'in şöyle bir özelliği var. Denilene göre bu taşların buraya ait olmadığı, yani bu taşları bayağı bir uzak mesafeden getirmişler. Şöyle Stonehenge'in şöyle hediyelik şeyler de var. Hediyelik eşya dükkanı da yapmışlar. Aa, Druidlerle ilgili. Şu kitap Druidlerle ilgili. Güzel. Pagan. Şu kitap da paganlarla ilgili. E, Türkçe kaynakları da çok fazla o konularla ilgili gerçi de. Şunlar da güzelmiş. Bakayım şu çoraba. Hı, çorap çok güzel. Ne kadarmış peki? yedi pound. Ne kadarmış onun bir? Ha, altmış mı? altmış poundmuş. Çek çek bırak elini. <laughs> Dokunma. Şu magnetler falan var mı? Magnet almayı çok severim. Şöyle tişörtler de var. Ya bunlar da güzel. Güzel olur bunların. Stonehenge tişörtü. Bak şöyle var. Bu da güzel. Şöyle Stonehenge yazılı. Şöyle şapkaları var. Aa, hoodie'ler şöyle. Ne kadarmış bu hoodie? otuz beş pound. Yani biblo hoşuma gitti. Çok pahalı ama altmış pound nedir ya? altmış pound olur mu? Bu güzelmiş ya. Aa dur, ben bunu çok beğendim. Baksanıza ne kadarmış bu? Ne kadar bu? Ha, burada yazıyormuş. yirmi beş pound. Bak böyle bunların şapkaları da güzel oluyor. Çok düzenli her şey, böyle shuttle servis falan da koymuşlar.
Burada ben biraz biraz videoyu kapatayım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Özellikle sizler de benim gibi meraklıysanız bu videonun altına yorum yapmayı, kendi düşüncelerinizi, fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Sizin de düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz? İlgili misiniz, meraklı mısınız böyle şeylere? Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz, ilk kez bu kanala denk geliyorsanız abone olup destek olursanız sevinirim. Yeni bir videoyla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.